TFF'ye de yazdım açık ve net. Dedim ki ben dedim stada taraftarımı alamıyorum dedim. Polis içeri sokmuyor dedim benim taraftarımı. Türk vatandaşı değil mi dedim Samsunlular. Neden Adana Demirspor her yere rahat rahat giriyor? Süleyman Soylu'nun oğlu dediler. İçişleri Bakanı'nın şey, açık açık bunlar konuşuluyor ya. Emniyet müdürü önünde önünü ilikliyor dedi başkanın. Bunlar söyleniyor buna. Tamam dedim o zaman söyleyecek bir şey yok. Türk futbolu bitmiş dedim. Yüksel Yıldırım önünde hiçbir emniyet müdürü önünü iliklemiyor. Beni sallamıyor, takmıyor. Ben de istemiyorum zaten.
Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun oğlu dediler açıklaması sonrası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Yıldırım hakkında suç duyurusunda bulunduğu açıklandı. Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım yaptığı açıklamada polis benim taraftarımı stada sokmuyor. Neden Adana Demirspor her yere rahat rahat giriyor? Süleyman Soylu'nun oğlu dediler açıklaması yapmıştı.
TFF'ye de yazdım açık ve net. Dedim ki ben dedim stada taraftarımı alamıyorum dedim. Polis içeri sokmuyor dedim benim taraftarımı. Türk vatandaşı değil mi dedim Samsunlular. Neden Adana Demirspor her yere rahat rahat giriyor? Süleyman Soylu'nun oğlu dediler. İçişleri Bakanı'nın şey, açık açık bunlar konuşuluyor ya. Emniyet müdürü önünde önünü ilikliyor dedi başkanın. Bunlar söyleniyor buna. Tamam dedim o zaman söyleyecek bir şey yok. Hep çifte standartlar. Birileri torpilli. Onlar yapıyor, biz yapamıyoruz. Tamam mı? Biz de yaparsak biz haydut oluyoruz. Biz eşkıya oluyoruz. Kanunlara karşı çıkmış oluyoruz. Onlar torpilli oluyor. Onlar bir yolunu bulmuş. Minareye kılıf giydiriyor. Biz giydiremiyoruz. Şey oluruz. Onun için bu futbol dünyası benim bildiğim bir iş dünyası değil. Açık söyleyeyim.